Erdal Şimşek ile Dünya Gündemi kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Türkiye'yi yeniden bir el bir ateş sarmalına atmaya çalışıyor. Nedir bu ateş sarmalı? Türkiye ne zaman terörle mücadelede terörü kesin bir şekilde kan dökmeden bitirmeye karar verirse bir el devreye giriyor ve Türkiye'yi yeniden kanlı bir senaryonun içerisine çekmeye çalışıyor. Hatırlarsanız otuz üç Er olayı vardı Türkiye o dönemde. P K K, P K K terör örgütüne yönelik bir çözüm arayışı içerisindeydi. Kansız bir çözüm arayışı ve orada P K K'li teröristler tehris edilmiş otuz üç askerimizi Bingöl'de şehit etmişlerdi. Daha sonralarda başka girişimler oldu. En son AK Parti hükümetleri döneminde iki bin onlu yıllarda yeniden bir çözüm süreci başla, istendi ve e, terör örgütünün e, İmralı'daki katili, çocuk katili, gerçekten çocuk ve bebek katili Öcalan e, bir süreç e, talimatı verdi örgüte ve örgüt ülke içerisinden çekilmektense bir el teröristleri Türkiye'ye yığdı ve Türkiye onları işte o meşhur e, şehirleri işgal etme, işte öz yönetim, möz yönetim falan gibi komik rezilliklerle Türkiye onları öz yönetim, öz yönetim bütün hayallerini oraya gömdü. on bin ile on dört bin civarı arasında e, bazı rakamlar on bin beş yüz, bazı rakam on bir bin beş yüz, bazı rakamlar on iki bin beş yüz civarında net e, terörist öldürüldü ortaya çıktı ve P K K e, terör örgütü o günden sonra Türkiye içerisinde eylem yapma gücü neredeyse sıfıra indi ve son e, yedi sekiz yıldır tamamen sıfırlandı. Şimdi Türkiye yeniden e, P K K Y P G terör örgütünün silahı bırakmasını, teröristlerin Suriye'den çekilmesini ve bu işin, bu işin suhuletle hallolmasını istiyor. İstiyor da ne oluyor? İşte e, biliyorsunuz son haftalarda <clears throat> Irak'ın e, Türkiye sınırından özellikle e, Duhok ve Zaho e, arasındaki o bölgede kışlık, e, kışın sızmalar için inanılmaz bir doğal şartlar müsait. Orada sızmaya çalışıyorlar. Hem Türk Silahlı Kuvvetleri hem Irak sınır güvenlik birimleri bu teröristlere aman vermiyorlar, geçit vermiyorlar. Fakat burada e, P K K, Y P G biliyorsunuz Suriye'de silah bırakmayacağını söyledi. Bu konuda e, Türkiye ve Şam yönetimi kesin net kararları var. Ama bir el Türkiye'nin başlattığı bu çözüm sürecini yeniden çok temel bir nokta bozmaya çalışıyor. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi ile Türkiye'yi birbirine kapıştırmak istiyor. Arkadaşlar bu el e, ve dün Türkiye'de maalesef bu Arapça e, konusunda ciddi bir zayıflık söz konusu. Arapça bilmiyorlar. E, bilmeyen çoğunlukta e, medyada ve herkes önüne düşen metni bildiği olduğu gibi yayınlıyor. Metnin önüne arkasına veya bu gelen e, metnin e, gelen Türkçe metni bir de Arapça orijinal bakalım demiyorlar. Şimdi e, Ben e, dün e, bu videoyu da konuşurken sizinle paylaşacağım. E, bir haber düştü e, internet sitelerine. Bu konuda özellikle bakın çok net söylüyorum, isim vererek söylüyorum. Rudaw Medya Grubu, Barzani'nin yeğeninin, yeğenine ait olmasına rağmen şu anki Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'ye ait. Babasına kurban olsun o Neçirvan, Ahmet Barzani. Ee, çok güzel bir insandı, güzel bir Müslümandı. Mesut e, Barzani de biliyorsunuz hakeza öyle imanlı ve tasavvuf ehli bir insan. O Neçirvan Barzani'nin Rudaw medyası, elimi sallayarak söylüyorum. Evet, o kadar küçümsüyorum ve o kadar öfkeliyim. O Rudaw'ın başlattığı, daha sonra Ron Medya gibi kirli e, muhaberatlarla içli dışlı olan e, ve özellikle e, Birleşik Arap Emirlikleri ile kirli gıllı gışlı ilişkileri olan bu medya grupları bir metin koydular milletin önüne ve dediler ki Barzani eğer Suriye'de, Mesut Barzani bir Arap televizyona verdiği röportajda eğer Suriye'de Kürtlere bir zulüm olursa ben ordumla saldıracağım. Şimdi arkadaşlar ben o e, şeye baktım. Özür dilerim bu arada elektriğim gitti. E, o videoyu baştan sona kadar izledim. O bölümü daha doğrusu. Mesut Barzani röportajda hiç böyle bir şey söylemiyor. Sunucu o kadar güzel kurgulanmış ki adam cidden kendisine veren görevi müthiş yapıyor. Bakın işini müthiş yapıyor demiyorum. Kendisine verilen görev ve o medya grubu da e, maalesef Körfez'le, e, Körfez sermayesiyle ilgili ve bu Körfez sermayesi hangi sermaye? İngilizlerin kontrolünde olan Birleşik Arap Emirlikler ilişkili Türkiye düşmanı sermaye grubu. Sunucu ısrarla arkadaşlar. Yani ben e, hepimiz biz gazeteciler özellikle televizyonda çalışanlarımız hepimiz bir şekilde moderatörlük yaptık, program sunuculuğu, sunuculuğu yaptık, programlara konuk olarak binlerce programa konuk olarak katıldık. Kendi meslek hayatım için söyleyeyim, binlerce canlı yayın yaptım. Gün oldu, günde dört tane canlı yayın yaptığım oldu. Hem Türk medyasında hem e, çalıştığım diğer yabancı medyalarda. Sunucu kendisine sorulan soruya konuk cevap verir, kaçamak cevap verse de iki kere tekrar edersiniz. Üçüncüsü artık o tekrar edersiniz. Konuk yine kaçamak cevap verirse zaten izleyici anlayacağını anlar. Sunucu ısrarla üstüne gittiğinde bu sunucu görevlidir demektir. Ya sunucu ya da rejide A F P'de kulaklıktan kendisine rejideki, reji masasındaki yönetmenin, yönetmen birisinin kurguladığı bir adam. Tekrar ediyorum. Ya sunucu birileri tarafından yönlendiriliyor. Çünkü moderatörlük yapınca yani siz konuya bazen kaçırabiliyorsunuz veya reji masasında dinleyenler de özellikle yönetmen e, der ki şunu da sorun diye ve sizden kaçmıştır veya sizden kaçmamıştır. Siz aklınızda not almışsınız. Onun belki üç soru sonra soracaksınız. Belki beş soru sonra ama reji hemen devreye giriyor. Bu soruyu hemen sor diyor ve siz de rejiye uymak zorundasınız. Ya rejideki yönetmen ya sunucu kesinlikle görevli.
Ve sunucu dört beş kere arkadaşlar Sayın Barzani sıkıştırıyor. Diyor ki Kürtlere işte saldırı olursa, bak aynen böyle. Kürtlere yönelik saldırı olursa, Suriye yönetimi Kürtleri öldürürse, bakın Suriye yönetimi Kürtleri öldürürse siz müdahil olacak mısınız? Bu soruyu defalarca soruyorum. Mesut Barzani diplomatik bir dil konuşuyor. Komşu ülkenin iç işlerine karışmak istemediğini söylüyor. Bu, bu minval üzerine cevap veriyor. Videoyu da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. En sonunda Barzani bakın kurtuluş yok. Sadece Kürtler değil, Suriye'deki halka yönelik bu söylediğiniz anlamda bir müdahil veya bir e, katliam gibi bir durum söz konusu olursa tabii ki müdahil olacağım diyor. Bakın. Tabii ki müdahil olacağım diyor. Bunu herkes müdahil olur. Türkiye Suriye niye müdahil oldu? Esad'a niye müdahil oldu? Oradaki halkı katlediyorsun. Bir dakika dur. İnsanlık öldü mü? Biz komşuyuz. Aynı şekilde Mesut Barzani direkt böyle söylüyor. Ve orada Barzani'nin röportajda bu sunucunun veya o televizyon kanalının istemediği sorulara cevap veriyor. Y P G ve P K K ile ilgili bakın. Barzani çok net bir cevaplar veriyor. Diyor ki ben Mazlum Abdi'ye nasihatlerde bulundum. Ona dedim ki Şam'la otur anlaş. Bu işi silahsız çözün. Konuşarak masa başında çözün diyorum. Bu ne? P K K, Y P G ve onun ağababalarının, yani Amerika Birleşik Devletleri, Transatlantik İttifakı, Avrupa Birliği'nin istemediği bir şey. Artı onların buradaki en büyük e, tetikçisi olan Birleşik Arap Emirlikleri'nin istemediği bir şey. Mısır'da bu işin içerisinde. E, hatta bugün Mısırlı bir heyet, diplomat heyet Şam'dan gidip Suriye'nin kuzeyinde S D G'yi destekleyen açıklama yaptı. Bakalım Mısır devleti bu konuda ne açıklama yapacak? Bizim Dışişleri Bakanlığımız da o elçileri, e, Mısır elçisini çağırmadı, çağıracaktı. Notayı vermesi gerekiyordu. Veya Şam yönetimi Mısır'ın Şam'daki e, temsilcisini çağırıp kulak kulağını çekmeli diplomatik bir dille. Mısır'da böyle e, terör örgütünü destekleyen açıklama yaptı Mısır e, elçilik heyeti. Ve e, konuya gelirsek Barzani diyor ki işte söyledim.
طبعا شفنا أنه الظروف مناسبة والمساحة القومية ظلت مفتوحة نلتقي مع السيد مظلوم جاء وأشكره واستقبلته،
Türkiye ile çatışma, bu terörden vazgeç, Türkçesini söylüyorum. Yani masaya otur demek terörden vazgeç. Silahı bırakın. Diplomatik bir de masada anlaşın. Suriye'yi beraber kalkındırın. Yani yo, işinize bakın.
تبادلت معه الأفكار
Ve P K K'nin Suriye'deki varlığı büyük bir sorun bölgemiz için. Sadece Türkiye için değil.
أحتاج لقاء مع السيد
Bakın Mesut Barzani çok zeki cevaplar veriyor. P K K'nin varlığı, Suriye'deki varlığı bölge için büyük bir sorun.
يبدو في في نقاط مشتركة، خلافات أيضا.
P K K artık Suriyeli Kürtlerin yakasını bırakmalıdır diyor.
أنا اقترحت أن لا ييأس، يلجأ إلى يتخلص
P K K'nin Suriye'nin Kürtlerini bırakmasının zamanı gelmiştir diyor.
Ya bu ne diyor? Türkiye ne istiyor?
و...
P K K, Y P G teröristler, yabancı teröristler çekilsin gitsin, Suriyeliler kalsın, Şam'la oturun konuşun diyor. Ben burada terörist demiyorum. Mesut Barzani'nin, bakın onu da Türkiye'deki o planı bo- bozan ben oldum. Mesut Barzani yine iftira attılar. İşte e, Mazlum ABdi adlı terörist Amerikan helikopterleri tarafından Erbil'e götürüp kendisiyle zorla görüştürünce Mesut Barzani Türkiye'nin tezlerinin tamamını tek tek Abdi'ye söyledi. Zaten bunu da burada söylüyor. Orada sekiz on madde Türkiye'nin talepleri var. Hepsini Mazlum Abdi'ye söylüyor. Diyor ki sen bunları yapacaksın. Ve onu böyle üniformalı da kabul etmiyor. Kesinlikle hayır diyor. Takım elbiseyle gelecek.
وأود أن أقول
Ve o sürekli üniformalı gördüğümüz terörist ilk kez takım elbiseli çıktı ortaya ve medyanın huzuruna.
عيوني وقلبي
Şimdi böylesine bir barışçıl ortamı isteyen ve Mesut Barzani mesela orada çok enteresan bir cümle söylüyor.
قامشلي في القلب.
Türk-Kürt kardeşliği bölgesel ve dünya barışı için elzemdir diyor. Bu kardeşlik barışı sağlar. Bakın Arap, Kürt Arap, Kürt Fars demiyor.
ولآل قامشلي
Türk Arap, Türk Fars demiyor. Çünkü iki komşu halk birbirine iç içe geçmiş, komşudan öte akrabayız. Hepimizin kanında Kürtlük vardır. Özellikle yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Ankara'dan aşağıya bütün etnik grupların Laz'ında ya Karadeniz'deki Karadeniz'deki doğulu damat, doğudaki Karadeniz damat sayısı birçok şehirden, büyük şehirden daha büyük. Aynı şekilde Orta Anadolu'da, Ege'de, Akdeniz'de ve Barzani bu gerçeği görüyor. Yani sadece burada değil, Irak'ta da öyle, İran'da da öyle bir iç içe geçmişlik var ve Barzani diyor ki Türkiye ile Kürtlerin kardeşliği bölgesel barışı, huzuru getirecek ve dünya barışında büyük katkıda bulunacak. Bu adam daha ne desin? Ve şimdi bir el Barzani dedi ki yok işte Kürtlere bir şey olursa saldıracağım falan. Arkadaşlar bu tamamen yalan. Kesinlikle yalan. Videonun o kesitini de paylaşacağım. Araya koyacağım. Arapça bilenler zaten Arapça konuşuyor Sayın Barzani. Ve ne güzel ayetlerle konuşuyor kardeşlik hukuku üzerine. Yani Sayın Barzani e, mesela e, cinsiyetle ilgili soruyor. Ya adamcağızın ne işi var? Ve o da Kur'an'dan bir ayet okuyor. Allah sizi erkek ve kadın olarak yarattı. İki tane cinsiyeti kabul ettiğini söylüyor. Yani hani Barzani acaba e, Biden'ın adamı mı? Barzani ile Trump'ı karşı karşıya getirmeye çalışıyor. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Barzani, Mesut Barzani'ye yönelik çok komplike bir saldırı var ve bu saldırıyı çok net söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti filikasını Barzani'nin kapısına Erbil'e yaklaştırmalı ve Barzani yönetimini Türkiye filikasına alıp bu dışarıdan gelen bu e, çirkin saldırılara karşı korumalı. Eğer Barzani ve yönetimi olmasa, çok net söylüyorum, Sayın Mesut Barzani eğer olmasa bölge yeniden çok daha büyük vahşi senaryolara alet olacak. İran yıllardır Lübnan, Yemen, Suriye, ve diğer İslam ülkelerinde yürüttüğü kanlı politikasının aynısını Kuzey Irak'ta e, Talabani ailesi üzerinden, e, K Y B Kürdistan Yurtseverler Birliği üzerinden yürütecek. Irak'ı da, Kuzey Irak'ı da Suriye'nin kuzeyinde ve Türkiye'nin güneyinde kan gölüne çevirmeye çalışacak. Türkiye'de belki istediği oranda başarılı olmayabilir ama Irak ve Suriye'de cidden kan gölüne çevirecek. Çünkü Suriye'de İran biliyorsunuz Esad'la birlikte bir milyonun civarında Suriyeli çocuk, kadın, bebek, yaşlı, sivil katletti. Bu İran <clears throat> bunu da yapacak ve İran Türkiye kadar, en az Türkiye kadar Barzani'ye düşman. Çünkü Mesut Barzani İran'ın kültürel veya siyasal varlığını Kuzey Irak'ta hiçbir şekilde tahammül edilmiyor. Bir, kabul etmiyor. Yapılan bütün tekliflere rağmen, ben gazeteci olarak şahidim, iki bin beşlerden beri bütün teklif, baskı, tehdit ve şantajlara rağmen bir tane İran Kültür Merkezi dahi açılmasına izin vermiyor. Böylesine bölgemizde önemli bir siyasi figür ve Türkiye ile cidden kendisiyle e, röportaj yapmış, uzun süre röportaj öncesi ve sonrası konuşmuş, muhabbet etmiş bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı gazeteci olarak söylüyorum. Mesut Barzani şuna çok net bir şekilde inanıyor. Türkiye ile Kürtler kardeşlik bağını geliştirdiği ölçüde bölgede biz güçlü oluruz ve bölgeye barış gelir. Bunu biliyor, bunu görüyor, bunu okuyor. Umarım ve dilerim Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, ve Türk yerleşik Türk medyası bu rezil e, dayatmaya karşı bir tedbir alır ve Barzani'nin yalnız olmadığını bütün dünyaya ilan eder tavır ve tutumuyla. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.